Merhaba arkadaşlar. Bugün size RoWn havşa setini tanıtacağım. Bu bizim kendi üretimimiz. Şöyle kutusu var. Açtık. İçinde beş tane havşa ucumuz var. Şu an bir bölü ikiyi kullanacağız. Şöyle aldık. Bir torklu matkabımız var. Çok iyi bir matkap değil ama torklu olduğu için bizim işimizi gayet iyi görüyor. Ucuna madren taktık. Şöyle havşa ucumuzu taktık. Ve sıkıştırdık. Şöyle. Evet. Bakır borumuzu aldık. Yarım parmak borumuz. Rekorumuz. Şöyle havşa açacağım. Havşa açarken dikkat edeceğimiz nokta ikisini de düz tutmak. Eğer açılı bir şekilde tutarsak havşa ucu boruyu şişirecektir. Rekorumuza girmeyecektir. Şu şekilde e, tuttuk. Havşamızı açıyoruz. Evet. Şu an havşa işlemi tamam. Havşa ucumuz gayet iyi. Rekorumuzu da gayet iyi katladı. Evet arkadaşlar.